Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Airshou'nun tanıtımıyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda Airshou'yu inceleyeceğiz arkadaşlar. Kapak resmi şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi sitemize bir girelim. Şurada bir gizlilik var. Gizlilik'e bastığınızda şöyle bir görüyorsunuz yeşil renkte. Bunu kapatalım. Ön kamera özelliği var. Şu anda gördüğünüz gibi. Ön kameranı kapatayım. Daha sonra arkadaşlar şimdi video durdursam bakamayacaksınız. Orada arkadaşlar bit hızı, çekim yönü, ses kaydı var. Yani en önemli 3 özellik bu. Bence size en iyisi söyleyeyim. Çekim yönü otomatik yapın. Çünkü oyun odakta oyuna giriş yaptıkta telefonu yani nasıl söyleyeyim? Telefon çıktıkta siteden nasıl yapılıyor öyle çekiyor arkadaşlar. Otomatik en iyisi o. Ses kaydı ben size söyleyeyim. Sessiz yapmak istiyorsanız sessize koyun. Sesli yapmak istiyorsanız da yani benim gibi konuşmak istiyorsanız da mikrofona koyun arkadaşlar. Bit hızı ise ben söyleyeyim otomatik arkadaşlar. Yani orta. Çünkü yüksek koydukta telefonunuzun sürümü onunla uyumlu değilse telefonunuz donmaya başlıyor. Yani nasıl videoda donmaya başlıyor. Yani normal şartlar altında donmuyor. Buraya şu var ya krakta. Buna bastığınızda kayıtlar, about, want to broadcast var. Arkadaşlar kayıtlara girelim. Ben kaç kez kaydettim gördüğünüz gibi. Bakın Clash Royale, Clash Royale, Browser, Lenovo böyle gibi şeyler var arkadaşlar. Yani Airshou çok iyi bir program arkadaşlar. Size söyleyeyim bunun en iyi video düzenleyicisini de söyleyeyim. Bazı arkadaşlar şimdi arıyordur. InShot arkadaşlar. Birinci yerde o arkadaşlar. Yani ben size şimdiden söyleyeyim. InShot. InShot'u yaptıktan sonra video show'unuz da varsa arkadaşlar, yani paralı versiyonu onunla yapın arkadaşlar. Videolar birleştiğinde introlarınız birinci yerde. Sonra videonun sonunda da like at introsu böyle şeyler. Yani böyle arkadaşlar. Airshou çok iyi bir program. Bence siz de yapın. Şu anda burada da kaydediyor. Yani burada da durdurabilirsiniz. Yani çıkıp yine buradan gelip bir tane buna basıp da durdurmak yerine normal şöyle de buna basınız ve video durduruluyor. Böyleydi arkadaşlar. Bu video burada bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan video like atabilir. Kanalıma hala ve hala da abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Böyle bir tarz videoların gelmesini istiyorsanız da aşağıdan video yorum yazabilir. Yani bu kadardı arkadaşlar video. İsterseniz Mobizen'i de size tanıtabilirim. Yani nasıl kurulur onu da çekebilirim arkadaşlar. Yani bu kadardı. Hoşçakalın.